Haydi o zaman DJ bas. Haydi it dalaşı bu kalk, haydi bas. Haydi bas sen. Ey, ey, haydi, haydi, hey, hey, hey. Her zaman recordta on bu mic'ım, bırak beni be kolpa. Bu son şarkım, bu bol keseden bir rap mi değil, mega bir rap bu, bak yere serer Mike Tyson mekanizma bu, matematik alsay. Düşmanı sorma bana, düşman outside. Ben farklı, ben sayısı yoksa olmaz. Denklem fazla naza dayanmaz ki ve sen kes. Kısa bana sıra geldi, ben express 1000 gigawatt. Aklıma denk her harf, adıma denk bir harf. Olmadı olmaz, o korktukça gül solar ama ben korkmam. Problem çok çözülmesi gereken, ona göre bir problem yoktu ki bana göre. Ben bir bass drum'lı yere seren adamı, hangi rapçi bizi yıkabilir adamım? Rap'i ne sandın lan, beni ne sandın? Ucuz eleştirilerini kağıda sardım. Bugünü yaz kenara, okusun veledin. Sonra sana dönüp baba acaba bu ne desin? A. Elazığ, Diyarbakır, Adana, Antep. B. Buzhol, Babylon ve bir de Hilton. B şıkkını görür art niyet ama aşık. Kına bakabilen gönül elbette bol ezecek herkesi. Rap mi boş sence, yoksa sen mi biraz hoşsun? Bence sen bir kıvır, jüri coşsun. Seks güzel ama rap daha da bir hoştur. Rapimi yer misin? Ceza der misin? Akıl vermesin bana hiç kimse, yol ver ezmesin. Ceza öpmesin, plaka yerli bak kek misin? Hadi hastalık bize sağlık bulaşır. Kaskatı eder adamı bu it dalaşı basınç kasınca neden olur kasmayayım asıl azınca beter olurum azmayayım. Hastalık kime sağlık bulaşır. Kaskatı eder adamı bu it dalaşı basınç kasınca neden olur kasmayayım asıl azınca beter olurum azmayayım. DJ İlker, haydi bas TRT, haydi kalk sen. Haydi kalk bir kalk, haydi bas sen. Şimdi hep beraber haydi kalk, haydi, haydi bas sen. İki kere sağ, iki kere sol bas, iki kere sağ, iki kere sol, haydi iki kere sağ, iki kere sol kas, iki kere sağ. Son iki. Çok teşekkürler. Süpersiniz.